Hamilelikte demirin yeterli miktarda alınması önemlidir. Çünkü hamilelik döneminde folik asit gibi demirin ihtiyacı da artmaktadır. Ancak vücuttaki kullanımı az olmaktadır. Bu nedenle demir takviyesi yine alınabilir. Bunun haricindeki demir kaynaklarına baktığımızda başta tabii ki kırmızı et olmak üzere hindi, yumurta, özellikle yine kuru baklagiller, yine kuru meyveler, incir, kuru kayısı, kuru erik, kuru üzüm gibi demir kaynaklarıdır. Yağlı tohumlar da özellikle demir kaynakları arasında yer almaktadır. Demirin vücuttaki emilimini sağlayabilmek için özellikle C vitamini ile birlikte tüketilmesini öneriyoruz. Çünkü vücuttaki emilebilirliği artmakta. O yüzden C vitamininin şöyle bir önerim olabilir. Mesela bir portakal suyunun içerisine demir kaynağı olan pekmezle birlikte tüketmek ya da sebzeleri kıyma ya da etle beraber pişirmek ya da baklagil yemeklerinin yanında bol limonlu bir salata yapmak. Böylelikle demirin de emilimini vücutta arttırmış ve sağlamış olacağız.